Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi ya Edgar, bizim sınıftakiler Edgar kötü diyorlar normalde ama ben şeyi mi seçsem? Hmm, sen sen diye seçeyim bari ya. Hop. Başla dedik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <laughs> yeni güncelleme Sünger Bob geldi biliyorsunuz. Hı. Ha, kostüm de harika değil mi ya? Elmasım. Ya. Ah. Bakalım. Ya kaç ya. Allah bana saldırıyorlar değil mi? Şöyle kaçalım. Arkadaşlar deniz anası sen diyeyim ben. E, Brawl Pass bu. Brawl Pass Plus değil. Brawl Pass Plus alsaydım yükseltmiş olurdum. Ya oğlum kaç kişisiniz ya? Öküzler. Hepsi de benim peşime takılmış. Neyse. Ya oğlum bizden bir kişi elendi mi? Onlardan da bir kişi elenmiş. Ha siz burada mısınız ya? Oğlum niye söylemiyorsunuz? Bir tanesi şurada. Poco Poco Poco.
Zaten söyleyemedim.
Şurada. Allah oğlum bu kim ya? Dı dı dı. Biri gitti. Biri gitti arkadaşlar. Dur ben neden atıyorum? Ya ben görünmezim diye gelmiyorlar. Son Nisa ile son po kimdi ya? Son Rico ile Crow kaldı.
Neyse arkadaşlar.
Tavuk. Kıt kıt kıt.
Neyse ben kapat.
Yumurtam. Yumurtam tavuk gibi.